Adaletin ruhudur şahitlik kurumu. Bunun içindir ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in Nisa suresinin yüz otuz beşinci ayetinde şöyle buyurur. Ey iman edenler! Ana babalarınızın, akrabalarınızın ve öz canlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yapın ve Allah için adaleti ayağa kaldırın. Bu emir bir değişiklikle Maide suresinin sekizinci ayetinde de tekrarlanarak ey iman edenler! Allah için şahitlik yapın ve Allah için adalet gösterin. Ve la yecrimennekum şena'anu kavmin ala alla ta'dilu. Bir kişiye ve topluluğa olan kininiz, düşmanlığınız sakın ha sizi adaletsizliğe sevk etmesin. İ'dilu. Her şartta adil olun. Huve akrabu littakva. Sizi Allah'ın rızasına götürecek olan adalettir. Sevgili kardeşlerim, bu şahitlik konusu o kadar önemlidir ki Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetinde de ve la ye'be şuhedâ'u izâ mâ du'u. Şahitliğe çağrıldığı zaman kişi sakın ha şahitlik etmemezlik yapmasın. Çünkü adaletin tecellisi için şahitlik gerekiyorsa şahitliği yapmamak adaleti katletmek veya gecikmesine sebep olmak demektir. Ve Rabbimiz önemine binaen bir sonraki ayette Bakara iki yüz seksen üçte وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَ sakın ha şahitliği gizlemeyin. Ve men yektum'a fe innehu âsimun kalbi kalbu. Şahitliği örten kişinin kalbi günahkar olur. Kur'an-ı Kerim'de burada geçen bir ifadedir. Fe innehu âsimun kalbu. Doğrudan kalbi manevi pisliğe bulaşmış olur. Bu ifade öneminden ötürü Allah daha iyi bilir, burada zikredilmektedir.